Seni bu yaptıklarına pişman edeceğim.
Pişmanım zaten ben! Pişmanım! Sustuğum için, babama hiçbir şey anlatmadığım için çok pişmanım ben. Ben senin kadar kötü biri değilim. Anladın mı beni?
Seni kahretsin, nankör! Keşke babaannen gibi sen de geberseydin. Defol git odana şimdi.
Buralar selam. Ben de kötü bir insan değilim. Bunu, bunu unutma, olur mu?
Açılmasın hiç dudakların.
O yüzden de ben artık daha fazla yaşamak istemiyorum.
Sensiz geçse bile bu hayatım, umudum dinmeyecek hiç.
Yasmin kapıyı aç. Anne ne oluyor?
Hayat bana yarım. Affedemem yine, yaşanır mı bunu bile bile. Yalanlar vurmuş bir anda ikimizi, acılar derinlerde.